Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fons. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Gloria Heroes'u ile oynayacağım. Hadi o zaman maçımıza geçelim. Evet, maçımızı buldu. Karşıda Judex var. Shell var. Bir de Sindri var. Gloria nasıl bir hero? Duvar bug'ı yapabilen bir hero. Gördüğünüz gibi. <laughs> Hemen bakalım diğer rakipler nerede? Gördüm. Bizim base'e mi gitti o? O bir bana sıktı. Odadan sıkmış. Alalım onu. Sağdan gideceğim. Kimseye görünmüyor. Büyük ihtimal arkalayacağım diyeceğim de. Ben arkalandım.
Double kill. Sorry, you're trapped.
Hadi. Güzel aldık. Öldük ama. <laughs> İyi iyi. Hemen bir sollu gidelim. Arkadan sıktı da gitti. Güzel aldı onu. Judex buradan gelecek büyük ihtimal. Base'e kaçtı. Hemen şuraya bir sallayalım. Güzel yakaladık. Hadi be, o da bizi yakaladı. <laughs> Tam arkasına bakmadan kaçıyor. Hadi. Ah be. Ben soldan çıkar diye tahmin ettim de. Olmadı. Seni bir alalım. Şöyle de bir sallayalım. Ya tutarsa. Canım yok, canım yok. Şuradan bir can alayım.
Gravity, your team is halfway to victory.
Güzel. Normal hepsi ulti atmış. Güzel bir iki tane yedirttirdik ona.
Bu da gitti. Buradan gelecek. Daha çok kötü bir ulti attı. Neyse aldık bunu. Can yok mu? Canı bekleyeceğim mecbur. Buradan çıkmadı. Burada bir vardı da. Nerede artık? Görünmüyor. Of. <laughs> Tam gelişine koyduk. Sen de bir git. Ben şöyle bir sallayalım. Tutmadı ama.
Team is about to win.
Güzel. Shell görünmüyor. Sen nerede?
Unstoppable.
<laughs> Bence ben onu yer miyim ya? MVP olamamışız. 11 leşimiz var. 3 defa ölmüşüz. 3 de asistimiz var. Hadi bir sonraki maçımıza geçelim. Evet, maçımızı buldu. Karşıda az önceki Shell var. Skadi var. Bir de Judex var. Az önceki Judex mi? Olabilir. Büyük map geldi. Yani Gloria ile ne kadar duvar bug'ı yapabilirsiniz yapın. Sizin için daha iyi. Yakından yani bence pompalı çekiyor da o kadar bir etkisi yok bence. Bu aşağıdan bizim base'e gelecek %100. He, tahmin ettim. Seni bir alalım. Bu yukarı çıktı. Gitti. Bakalım buradan mı gelecek? Yok. Güzel. Aldı arkadaş. Seni de bir alalım. Adam ne döndü ve vurdu. Bir de ping var ya.
Triple kill.
Sen orada dur kanki. <laughs> O aşağı atladı, yukarı çıkacak. Görebilir miyim? Aa, dürbünü kapatamadım ya. Kapatsaydım alacaktım. Random salladım vallahi tuttum.
Sorry, you're trapped.
Ya dürbün kapanmıyor ya.
Your team is halfway to victory.
Çıldıracağım. Sağda bekliyor bizi. Ben bir aşağı bakacağım. Ulti atacak.
Gravity recode.
Çocuk güzel oynuyor ya. Öldük mü ölmedik. Ama yaşıyor da değiliz. Aldılar güzel. Can mı alacağım? Gerçi canı fullmüş. Ya bu şekilde duvar bug'ı yaparsanız rakipler size hasar vuramaz. Sen nereden vurdun be?
Sorry, you're trapped.
Öldün mü? Güzel.
Kill.
Arkamdan gelecek herhalde. Yok, gelmedi. Adam bizim base'e uçmuş be. Adamdaki pingi gördünüz mü? <laughs> Bir iki tane yedirttirdik de. Of, güzel. Son anda. Güzel MVP olmuşuz. Hemen bakalım. 9 leşimiz var. Bir defa ölmüşüz. 2 de asistimiz var. Gloria Heroes'u çok güçlü. Yakından pek bir gücü yok bence. Tabii o sizin hani nasıl kullanabileceğinize bağlı. Ben daha çok dürbün açarak sıkmayı tercih ediyorum. Neyse, bugünlük de bu kadar olsun. Eğer video hoşunuza gitmişse like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek dileğiyle.